Halil, sen bir hainsin. Turgut, Canan nerelerde? Neden peşimdesiniz? Kime çalışıyorsunuz? Bilme Turgut. Sen bir süre hiçbir şey bilme.
Sesi, gülüşü, konuşması. Allah'ım delireceğim.
Karşılaşmam bir tesadüf olamaz. Ateşten bir gömlek giymişsek eğer, yansak da taşıyacağız bu gömleği.
Romanı yazmaya devam edecek.
Yüz Yıllık Mucize yeni bölümünde neler olacak? Kemal'i yaralı halde bulan Harika, Kemal'in hastaneye gitmeyi reddetmesi üzerine Zeren'den yardım ister. Kendisini bıçaklayanın Cem olduğunu anlayan Kemal, Cem'le yüzleşir. Süreyya'nın ise Harika'nın romanda yazdıklarını okuduktan sonra kafası iyice karışmıştır. Cem, Zeren'i sahne aldığı yerde izlemeye gider ve sırrına ortak olur. Canan'dan şüphelenmekte haklı çıkan Kemal, onun kime çalıştığını anlamak için bir hamle yapar. Aysel, Tayfun'la bir tartışmaya girince imdadına Turgut yetişir. Kemal ise Turgut'un Canan'ı korumak için ona yalan söylediğini anlar ve ona olan güveni sarsılır. Turgut, Kemal'i hayal kırıklığına uğrattığı için üzülmüştür ve Süreyya'nın gizlice kime para gönderdiğini öğrendiği anda bu bilgiyi Kemal'le paylaşır. Harika ise Süreyya'nın Kemal ve Eşref'le ilgili söylediklerinden sonra soluğu onun yanında alır ve ona hesap sorar. Analiz videom burada sona erdi. Videomu beğenip kanalıma abone olabilirsin.